Merhaba arkadaşım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre hocanız. Matematikten başarılı olmak istiyorsanız bu sene altıncı sınıf konularımızı düzgün bir şekilde takip etmeniz gerekecek. Öncelikle konu anlatımına başlamadan önce abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü videolardan haberdar olmak istiyorsanız size bildirim gelecek ve bu bildirim sayesinde yeni videolarımızın farkında olacaksınız. altıncı sınıfın ilk konusu olan üslü nicelikler konusuna hep birlikte bir giriş yapalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, üslü nicelik dediğimiz aslında tekrarlı çarpım. Neden? Bakın şimdi arkadaşlar, beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı. Yani bu işlemi yapabilmemiz için bize üslü nicelikler diye bir kolaylık vermişler. Yani kaç tane beş çarpılmış? altı tane. Ne çarpılmış? beş. Yani ne yaptık biz? altı tane beşin çarpımını bu şekilde gösterebildik. Mesela üç çarpılmış değil mi? üç çarpılmış. Kaç defa çarpılmış? dört defa çarpılmış. Ama sakın ha sakın şununla karıştırmıyorsunuz. Bak bu nedir? dört artı dört artı dört. Bu aslında nedir? üç tane dört. Yani aslında bunun eşiti ne oluyor arkadaşlar? on iki oluyordur dersin. Şimdi gelelim beş üzeri altı şeklinde yazdık ya bu sayıya. Şimdi şuraya büyük şeklinde yazayım onu. beş üzeri altı. Aslında beş üzeri altı dediğimizdeki şu büyük yazılı olan alttaki kısım arkadaşlar tabandır. Tamam. Üstteki kısım, şu küçük yazılan kısımda üst diye yazılır arkadaşlar. Bakın taban nedir, üst nedir diye oraya notlarını çıkarmışız. Yani siz şunu yaparsınız. altı tane beşi yan yana çarparak bulman gerekiyor dersin. Şimdi gelelim üç üzeri dördün eşiti nedir diye soruda çıkarsa karşınıza. Bakın üç üzeri dördü sormuş değil mi? dört tane üçün yan yana çarpılması. üç kere üçü yaparız nedir? dokuz. Aradaki çarpıyı indirdik. üç kere üç gene nedir? dokuz. dokuzda da dokuzu çarparsam kaç çıkıyor? seksen bir çıkıyor dersin. Arkadaşlar bu, buna işte üslü nicelikler deniyor. Yani tekrarlı çarpım yapmış oluyoruz. E peki hocam bunların örnekleri neler olabilir? Bakın arkadaşlar dört işlemin kurallarının hepsini işlemlerde kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani şunu yapabilirsiniz. iki üzeri üç artı üç üzeri üç mü demiş? Önce tutun iki üzeri üçü bir hesaplayın. iki üzeri üçü hesaplamak için ne yaparsın? üç tane ikinin çarpılmasıdır dersin. Sakın ha sakın bak burada şunu yapmayın. üç ile ikiyi çarparım altı yazarım. Öyle olmaz arkadaşlar. üç üzeri üç nedir? üç tane üçün yan yana çarpılmasıdır dersin. Şimdi gelirsin. iki üzeri üçün değerini bulmak için ne yaparım? iki kere iki dört, dört kere iki ne yapar? sekiz eder.
üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. üç üzeri üçün değeri de zaten neymiş? yirmi yedi. O zaman işlemim son hali ne oldu arkadaşlar? sekiz artı yirmi yedi. Yani bu da nedir? otuz beş olarak bulunur. Yani normal dört işlemin bütün kurallarını zaten üslü sayılar içinde uygulayabilirsiniz. Sıkıntı yoktur arkadaşlar. Sonra geldim. Bakın burada şimdi toplama var, bir de çıkarma işlemi var. Hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. Gene dört üzeri üçü yazın. Önce bunu bir hesaplayayım. üç tane dördün yan yana çarpılmasıdır değil mi? Tamam. Şimdi dört kere dört, dört kere dört on altı, on altı kere dört ne yapar? altmış dört olabilir. Sonra iki üzeri beşe bakacak olursak arkadaşlar nedir? beş tane ikinin yan yana zaten bu da çarpılması. Bak o kadar zor, zahmetli bir iş ama olsun. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki ne yapar? otuz iki eder dersin. Sonra üç üzeri üçü hesaplamam lazım. Zaten burada hesapladık arkadaşlar. Kaçtı? Şöyle gene de üçleri yazayım. yirmi yedi olarak buluyorduk. E sonuç ne olacak arkadaşlar? altmış dört artı otuz iki eksi yirmi yediden bulmuş olmam gerekecek. Sonra gelirim altmış dört ile otuz ikiyi toplarsam ne yapıyor? doksan altıdan da yirmi yediyi çıkarmam lazım. Bak şurası doksan altı. yirmi yediyi de çıkaracağım. E, altıdan yedi çıkmaz. bir aldım. on altıdan yedi çıkarırsam dokuz. Burada kaldı sekiz. sekizden de ikiyi çıkarırsam ne yapar? altı. Yani sonucum altmış dokuz çıkar dersiniz. Bununla ilgili detaylı soruları soru çözüm videosunda çözeceğim arkadaşlar yine. Şimdi dikkat edilmesi gerekenler var arkadaşlar. Bunlar kritik öneme sahip. Dikkat etmen gereken şeyler ne? Şimdi arkadaşlar şöyle yaparsınız. Bak, sıfırın ikinci kuvveti bir sayı, yani sıfırın hangi kuvveti olursa olsun bunun sonucu kesinlikle ve kesinlikle sıfıra eşit çıkar. Bu aklında kalsın. Sıfırın dördüncü kuvveti. Arkadaşlar sıfırın dördü de zaten yine niye eşit olur? bire eşit olur dersin. birin üçüncü kuvveti. Arkadaşlar birin hangi kuvveti olursa olsun her zaman bire eşittir. Neden? bir kere bir, bir, bir kere bir zaten ne yapıyor? bir etmiş oluyor. bir üzeri iki bin on bir için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Ne yaparsın? iki bin on bir tane biri yan yana çarpacaksın ya. Yani hepsini yazmana gerek yok. Zaten birlerin kendisiyle sürekli çarpımı zaten sonuç olarak neyi verecek? biri verecek dersin. Diğer bir bilgi de arkadaşlar bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman için bire eşittir dersin. beşin sıfırıncı kuvveti bir, yedinin sıfırıncı kuvveti de zaten ne çıkar? bir çıkar dersin. Şimdi onun kuvvetleriyle ilgili burada bir giriş yapayım. Ayrıca bir konu başlığında bunları anlatacağım tekrardan arkadaşlar. Şimdi onun ikinci kuvveti nedir? on çarpı on aslında değil mi? Peki on çarpı on ne oluyor arkadaşlar? yüz etmiyor mu? Bakın burada dikkat etmenizi istediğim şu iki ya, iki tane sıfır var. Şimdi on üzeri beş için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bak çarpımlarını böyle tek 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 yazdım ya. E ne yapar bu da? on üzeri beş ya. beş tane sıfır etmez mi? bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır eklemem gerekecek dersin. Yani üssü kaçsa o kadar sıfırı vardır diyebilirsin. Tamam. Bunu şimdi Onun kuvvetlerini inceleyelim başlığı altında şöyle bir bakalım arkadaşlar. Onun kuvvetlerini inceleyelim. Bak onun birinci kuvveti değil mi arkadaşlar bu? Onun birinci zat-, kuvveti zaten neye eşit? Direkt yani yine kendisine eşit ondur dersin. Diğer bir kalemle yapayım. Renkli bir kalem olsun. Yani maviden hariç. on ile onun çarpımı nedir aslında arkadaşlar? onun karesidir değil mi? Peki normalde işlem yapacak olsam on ile onun çarpımı kaç çıkar? yüz. Şimdi gelelim. Şu nedir? onun üçüncü kuvveti olarak yazabilirim. Şimdi bu onun üçüncü kuvveti ise bak on kere on ne yaptı? yüz. yüz ile onu çarparsam ne yapar? bin eder değil mi? Bakın burada dikkat etmenizi istediğim bak onun birinci kuvvetinde ne yapar? Sonunda bir tane sıfır var. Onun karesinde bak. Bunun karesi ya, yani ikinci kuvveti karesi demek. İki tane sıfır var arkadaşlar. Üssü kadar sıfır var. Burada onun kübü var. Yani onun üçüncü kuvveti var. Üç tane sıfır var. E bu da nedir arkadaşlar? Zaten onun dördüncü kuvveti olarak yazılmaz mıydı bu? E bunun ne olacak o zaman? Bir tane biri yazarsın. Yanına kaç tane sıfır eklersin? Dört tane sıfırını eklersin. Sıkıntı yoktur. Tamam. Devam edelim. Şimdi üslü ifadelerde sıralama yaparken ne yapacağız? Sıralama yaparken dikkat etmemiz gerekenler neler? Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda sıralama yaparken şunlara dikkat edersin. Birincisi, tabanlar aynı üstler farklıysa. Bakın arkadaşlar tabanlar aynı üstler farklıysa üssü büyük olan daha büyüktür dersin. Yani beş üzeri dört büyüktür beş üzeri ikiden, o da büyüktür beş üzeri birden dersin, sıkıntı yoktur. Peki tabanlar farklı üstler aynıysa? Şimdi arkadaşlar eğer üstleri aynıysa büyük olanı daha büyük yaparsın. Yani beş üzeri üç daha büyük neyden? dört üzeri üçten, o da neyden büyük? üç üzeri üçten dersin. Tamam. Tek tek hesaplayacak olsam mesela beşin üçüncü kuvveti zaten nedir? Bak şuraya yapayım beşin üçüncü kuvvetini. beş çarpı beş çarpı beş. E bu da ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi beş eder dersin zaten. Sonra gelirsin dördün üçüncü kuvveti nedir? dört çarpı dört çarpı dört. O da zaten ne yapar? altmış dört eder. üç üzeri üçe bakacak olursak üç çarpı üç çarpı üçten o da ne yapar? yirmi yedi. Zaten bakın açtık biz işlemi ispatladık. Normalde nedir? Üstler aynıysa taban, yani tabanları büyük olanı direkt sıralayabilirsiniz arkadaşlar. E tabanlar farklı üstler farklıysa ne olacak? Arkadaşlar burada yapacağınız işlem direkt hesaplama olacak artık. Ne yaparsın biliyor musun? Bak dördün karesini hesaplarsın. Ne? dört çarpı dört zaten o da nedir? on altıdır dersin. Sonra üçün dördüncü kuvvetini hesaplarsın. üç çarpı üç çarpı üç. O da ne yapar zaten? seksen bir eder. E ikinin altıncı kuvvetini hesaplarsın. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. O kadar uzun ki artık. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki kere iki altmış dört. Şimdi baktığın zaman büyük olan hangisi arkadaşlar burada? Bak seksen bir daha büyük. Yani üç üzeri dört daha büyüktür dersin. Peki neyden büyük üç üzeri dört? iki üzeri altıdan. Peki o neyden büyük arkadaşlar? iki üzeri altı. dört üzeri ikiden büyük olur dersin. Tekrardan bunun üstüne gitmek gerekirse eğer tabanlar aynıysa üstler farklıysa üssü büyük olanı daha büyük yapıyorduk.
Tabanlar farklı, üstler aynıysa tabanı büyük olanı büyük yapıyorduk arkadaşlar. Bakın burada ispatladık. Tabanlar ve üstler zaten birbirlerinden farklıysa burada direkt hesaplamaya gidiyorsunuz. Yani iki üzeri altının, üç üzeri dördün, dört üzeri ikinin ya da size hangi şeyleri verdiyse onları tekrar hesaplarsınız. Tamam. Arkadaşlar e, konu anlatım videom buraya kadar. E, soru çözüm videolarıyla bunu besleyeceğiz. Devamında soru çözüm videosu yapacağız. Soru çözüm videosundan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Eğer videolarımızı beğendiyseniz de arkadaşlar beğen butonuna basın. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Onlar da bu kanalın farkında olsunlar. Derslerinde biraz daha başarısını artırabilirler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize o zamana kadar başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.